Şöyle biliyorsunuz ki ekonomik şartlarda biraz transferler gecikiyor. Tabii takımımızın da o pozisyonda eksiği vardı. Ama transfer dönemi devam ediyor. Biliyorsunuz ki Sakaryaspor zamanında da o mevkide oynamıştım. Tabii taktiğe bağlı oynamaya çalıştık. Kompak oynamaya çalıştık. Aslında bunu 84 dakika yaptık. Eksikler de oldu, doğrular da oldu. Beşiktaş'ın oyununu bozmaya çalıştık. Ama neticesinde maçı kaybettik. Çok üzgünüz fakat ya ben bir şeye değinmek istiyorum. Ya lig başladı. Çok güzel, çok seviyoruz. Çok keyifli. Ama ya bu her sene aynı oluyor. Şimdi bir pozisyon var. Golden önce. Kulağımı patlattı Necip. Kardeşim yani. Çok da iyi de arkadaşım. Ona bir şey söylemiyorum. Yani hakem görüyor, hakem arkadaşımızın görmesi gerekiyor. Görmedim dedi. Bakabilirsiniz. Morardı. Yani ensemi patlattı dirseği. Yani bütün herkes de görmüştür. Dedi ki görmedim. 2 dakika sonra aynısını yaptım. Sarı kart yedim. Tabii Necip'in de sarı kartı var. Yani o pozisyondan sonra gol oldu. Yani şimdi nasıl olacak bilmiyorum. Çok üzgünüm yani. Yani sonuçta diyoruz bak Salih Dursun forvet oynadı. Sahada bir emek var. Takım bütün her şeyini ortaya koydu. Mücadelemizi ettik. Ama tabii bazen insan üzülüyor böyle olmasına. Çünkü emeğin karşılığı en azından adaletli davranılması gerekiyor. Yani orayı görüp bu tarafı görmemek hepimizi üzüyor. Yani sadece bunu söylemek istiyorum. Bugün üzüldüm. İnşallah bir dahaki maçlarda bunu yaşamayız. Biz mücadelemize devam edeceğiz. Tabii daha da güçlenerek devam edeceğiz. Transferlerimiz de gelecek Allah'ın izniyle. Beşiktaş'a başarılar diliyorum. Biz de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Tam oturana kadar biraz zamana ihtiyacım var. Sonrasında ilk ona oynayan Karagümrük olacak sahada. Şu şartlarda bile aile olmuş bir takım. Yeni gelen transferlerle ilk onun içinde ilk 5'e zorlayan bir takım olacağına %100 eminim. Allah'ın izniyle güzel bir sezon geçireceğimizi umuyorum. Bütün herkese kolay gelsin. Size de Allah kolaylık versin.